İzleyiciler, bu tarz benim de podyumda şimdi Nur Bozar var.
Buldum.
Nereye gidiyorsun?
Butik sahibi bir arkadaşım var ve sezon değişimi yapıyor ve açılış partisi veriyor bunun içinde. Ben de onun partisine davetliyim.
Kokteyl gibi bir şey galiba.
Evet.
Soralım.
Ben eteğin duruşunu beğenmedim. Kemer onu katlamış katlamış, böyle bir büzülmüş orada. Ya kombini de beğenmedim aslında. Çünkü mavi kırçıllı bir gömlek, yeşil üstüne işlemeler. Bilmiyorum, çizmenin boyunu da beğenmedim. Genel olarak beğenmedim.
Hazır mısın Nur?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Şimdi eteğini tek etek olarak çok beğendim. Güzel bir etek. Eteğinin yeri çok güzeldi. Çok güzel orantılı olmuş. Çizmelerin olmamış. Ah Nur ah.
Ama sıkıyor. İvan Hanım öyle demişti. Hani böyle burası dar, giy daha zarif olur.
Ama bu boy değil. Bu boy deforme yapıyor. Sürekli söylüyorum size. Bu boy çizmeler sizin ayağını deforme yapıyor. Ya da dizin üstüne olacak ya da buti olacak.
Evet, stretch.
Bu boy kısıyor.
Stretch dizin üstünde olacaktı ya da Evet, ya da buti, puti, buti.
Çorap gibi.
Butiler var ya böyle. Bu butiydi. Bu olmamış bu çizme. Keşke giymeseydin Nur. Ben böyle Uğurkan gibi oldum şimdi. Onun bayılıyorum ya yorumlara.
Kardeşim.
Kardeşim bu çizme ne? Olmamış. <laughs> Uğurkancığım canım ya. Sevgiler buradan.
Evet.
Bir çantanı görebilir miyim? Gömleğinin yakası, pardon pardon, hemen bir düğmeni aç. Ne kadar kapamışsın ya gömleğin.
Açık bir düğme.
Ha, açık mı, şöyle bir yakayı kaldır falan. Heh. Evet, çok da yayma şöyle. Hafif- şöyle yakayı kaldır. Evet. Evet. Belini çok güzel gördüm. Çok güzel, burada yeri yüksek, böyle güzel olmuş.
Nur, ayakkabıda konuştuk. Boyunu kesmiş. Onu
Tabii sen benim girdin lafa da berbat da ettin.
Aynen. Eteğinin küçük ekoseler var. Şimdi yakında geldin, gördüm desenli bir etek.
Evet.
Güzel bir etek. Kemeri de güzel, kombin olarak güzel ama o gömlek üstünde hiç olmadı.
Ay.
İki tane bu kadar hareketli şeyler kullanmaması gerekiyor. Hem de kemerde hareketli, hem de etekte küçük ekuseler var, hem de batik şey baskılı şey gömlek üstünde o işlemelerin asla olmamalı. Sen bunun altında, o gömlek altında çok, çok güzel bir gömlek ya da tek renk yeşil yani ya da başka bir deri olabilir. Çok sade bir etek ya da pantolon. Aslında kot pantolon en güzel gider bence de. İspanyol paça, kot pantolon, güzel bir topuk ayakkabı altında, güzel bir büyük bir çanta ve bir şey üstünde alırsın. Ya çok güzel olurdu. Bu etek giymek istiyorsun. Dar, vücuda yapışık, balıkçı yaka, güzel bir kazak, incecik giymelisin, body. Böyle bu kombin yanlış kombin yaptı.
Bizim Nur'u nereye sakladı? Nerede?
Böyle işte bir şeyler yapayım dedim.
Nerede bizim Nur? Ben bugün hiç beğenmedim.
Olmadı. Ah,
Vallahi yani çok karmaşa var üstünde, çok karışık. Yani çizmeye ben de artık gelmeyeyim. Eteğin ayrı bir dünya, gömleğin ayrı bir dünya. Bugün beğenmedim.
Tamam, teşekkür ederim.
Kararları alalım. Nurella,
Çizmenin dışında ben beğendim.
tarz,
Tarz değilsin.
Kemal,
Tarz değilsin bugün.
Yıldız alamadık bugün. Olsun.
Aynen. Yarına inşallah. Nur olacağım bu sefer.
İzleyiciler, bu tarz benim de podyumda şimdi Nur Bozar var.
Buldum.
Nereye gidiyorsun?
Butik sahibi bir arkadaşım var ve sezon değişimi yapıyor ve açılış partisi veriyor bunun içinde. Ben de onun partisine davetliyim.
Kokteyl gibi bir şey galiba.
Evet.
Soralım.
Ben eteğin duruşunu beğenmedim. Kemer onu katlamış katlamış böyle bir büzülmüş orada. Ya kombini de beğenmedim aslında. Çünkü mavi kırçıllı bir gömlek, yeşil üstüne işlemeler. Bilmiyorum, çizmenin boyunu da beğenmedim. Genel olarak beğenmedim.
Hazır mısın Nur?
Hazırım.
Geçebilirsin.